Ve Nebina Muhammed ve Seyyidina Adem ve Seyyidina Nuh ve Seyyidina İbrahim ve Seyyidina Musa ve Seyyidina İsa ve ma beynehum minen nebiyyine vel murselin. Salavatullah ve selamuhu aleyhim ecmain. Allahümme salli ala Seyyidina Cibril ve Seyyidina Mikail ve Seyyidina İsrafil ve Seyyidina Azrail ve hameletil arş ve alel melâiketi vel mukarrabin ve ala cemil enbiya vel murselin. Salavatullah ve selamuhu aleyhim ecmain. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdü senalar olsun. Bizleri yaratan, yaşatan, İslamiyet'le şereflendiren ve böyle bir mübarek cuma gününde ve böyle mübarek bir Muharrem ayında bizleri ulaştıran, bu mübarek günlere, bu mübarek aylara ulaştıran, bizleri kendi varlığından haberdar eden, bizleri İslam'la şereflendiren Yüce Rabbimize ne kadar hamd etsek, ne kadar şükretsek azdır. Hamdü senalar olsun. Alemlere rahmet olarak gönderilen sevgili Peygamberimize de salat ve selam olsun. Onun nurlu yolun yolcuları olan ashab-ı güzin, saadat-ı kiramlara da salat ve selam olsun. Evet, aziz ve muhterem cemaat, bugün size çok değişik bir sohbet yapacağım. Günümüz meselelerine fetvalar. Halil Gönenç eski Diyanet İşleri Başkanı'nın kitabından soru ve cevap halinde bir sohbet olacak. Değişik bir sohbet olacak. Soruyu da ben soracağım. Cevabını da yine biz Halil Gönenç Efendi'nin kitabından cevabını da biz vereceğiz. Belki de birçoğunuzun aklında, kalbinde sormak istediğiniz sorular burada canlandıracağız. Burada dile getireceğiz inşallah. Sormak istiyorsunuz ama bir türlü dile getirip ve utanıyorsunuz. Bazı utanacağınız sorular var böyle. Hangi hocaya sorsam acaba gibisinden böyle utanarak, çekinerek soramadığınız sorular. Çünkü bugünkü konumuz İslam'da evlilik, İslam'da nikah, İslam'da talak, İslam'da boşanma, bu konular üzerinde olacak. Bu konular zannetmiyorum ki diğer hocalar bu konulara pek fazla değinmiyorlar. Camilerde fazla bu konulara değinilmiyor. Bazen de işte böyle aman ayıp kaçar, bazen işte Allah ayeti kerimeyle açıkladığı bir şey sen nasıl ayıp kaçar diyorsun. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerle açıkladığı konuları bazı hocalar aman ayıp olur camide, kürsüde bunlar konuşulmaz. Konuşulur efendim. Allah ayetlerle, hadis, Peygamber Efendimiz hadislerle beyan ettiği her konu burada konuşulur, burada anlatılır ve her konu inşallah bu kürsüden sizlere okuyup anlatmaya gayret edeceğiz. Evet. İlk soru. İslam'da evlenmenin hükmü nedir? Farz mı, vacip mi, sünnet mi, bidat mı, mekruh mu? Bakın. İslam'da evlenmenin hükmü. Vacip olan hüküm var insanına göre. Sünnet olan hüküm var. Bidat olan ve evlenmesi mekruh olan insanlar var.
Evet, İslam'da evlenmenin hükmü üç kısımdır. Vacip, sünnet, mübahtır. Üç kısımdır. 1. Bir kimsenin şehveti galebe çalıp günaha girmekten endişe ederse evlenmesi vaciptir. Akıl baliğ olmuş, maddi durumu yerinde, şehveti artmış ve bu kişi bekar yaşayıp da zinaya düşecekse onun hemen evlenmesi vaciptir. Vacip, farz, vacip, sünnet nedir? Farz birinci esastır. Arkasına vacip gelir, arkasına sünnet gelir. Bunlar sıralı halinde. Evet, bir insanın evlenmeye gücü yettiği halde şehevi arzularını tatmin edecek bir haram yola girmemek için evlenmesi vaciptir. Peki sünnet olan nedir? Bir kimse şehvet hissine sahip olur fakat iradesi kuvvetli olduğundan günaha girmesi söz konusu olmazsa maddi durumu da müsait olduğu takdirde evlenmesi sünnettir. Şehevi arzusuna galip gelse bile, şehevi arzularını uymasa bile, nedir bu hocam? O kişinin de evlenmesi sünnettir. Evet. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Ey gençler cemaati! Sizden evlenmeye gücü yeten evlensin. Çünkü evlenmek gözü haramdan en çok çevirici ve ırzı en ziyade koruyucudur. Evlenmeye gücü yetmeyen oruç tutsun. Eğer ki evlendiği zaman hanımına bakamayacaksa, evlenecek parası, mihir verecek parası, evini geçindirecek maddi durumu iyi değilse o kişiler de oruç tutsun. Oruç tutarak, oruç çünkü bazı şehevi arzuları kırar. İmam-ı Şafii radıyallahu anh şöyle diyor. İradesi kuvvetli olduğundan harama girmekten endişesi olmayan kimsenin evlenmeyip ibadetle meşgul olması daha iyidir. Çünkü Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Yahya'yı örnek veriyor. Çünkü peygamberlerden evlenmeyen peygamberler de vardı, Yahya Aleyhisselam gibi. Onu da öyle bir örnek veriyor. İmam Şafii Hazretleri Şafii mezhebine göre.
Evet, bir kimse yaşlı veya cinsi iktidarı zayıf olursa evlenmesi mübah ise de evlenmemesi daha iyidir. Çünkü evlenme gereği olmadığı halde ağır bir yük altına girmiş olur. Evet, burada çok önemlidir. Bir kimse yaşlı olur veyahut da genç olur ama bir hastalık olur. Eğer ki cinsi istikrarsız olursa bu kadın olsun erkek olsun aynıdır. Bir erkek düşünün, cinsel istikrarı yok. Aldığı zaman kadın mahrum kalacaksa o erkeğin evlenmesi caiz değildir. Bir kadın düşünün, o kadında bir hastalık vardır. Kocasını razı edemeyecek, cinsi istikrarı yoksa o kadının evlenmesi caiz değildir. Çünkü evlenme gereği olmadığı halde ağır bir yük altına girmiş olur. Onun için evlenmek bir sorumluluktur. Evlilik karının kocaya, kocasının karısına bir sorumluluğu vardır. Öyle hadi laf olsun evlenelim, lay lay lom olmuyor bu iş. Bu sorumluluğu yerine getirmesi lazım her iki tarafta. Eğer ki getiremeyecekse kadın olsun erkek olsun evlenmesi caiz değildir diyor. Evet, soru. Bir kimse evlenmek isterse önce ne yapmalıdır?